Kendinize kaç defa şu yalanı söylediniz? Tamam, bu son. Oyunun sonu. Bu bana yeter. Ömürlük. Aslında elimde giriş seviyesinin biraz üzerinde fiyatlanan bir kulaklık var. Hifiman Edition XS. Kendisi high-end dünyasının teknik performans anlamında kapısını aralayabileceğimiz bir model olduğundan bu konuya eşlik edebilir. Bu videoda end game tabirinin yanıltısından bahsedeceğim. Bu oyunun bir sonu yok. Ardından kesinlikle bilmeniz gerektiğini düşündüğüm bir kulaklık olan Hifiman Edition XS'ten bahsedeceğim. Ben kendimi bildiğim bileli hi-fi ekipmanlar peşinde koşan bir odyofil olarak ancak ilk başlarda böyle düşünüyordum. Bir yerlerde bir endgame var. Bir yerlerde mükemmel çalan, kusursuz çalan bir ses var. Benim ona ulaşmam lazım. Bu doz bana yetmiyor. Ancak sonra hemen öğrendim ki keyif yolun ta kendisinde. Tamamıyla yolda. Dediğim gibi ilk başlarda heyecan faktörü o mükemmel sese ulaşmakla alakalı. Bir yerlerde çok iyi çalan sistemler var. Herkesin bahsedip durduğu. Benim onu elde etmem lazım. Şu ürünü alayım. Şusu güzelmiş. Sonra bu ürünü alayım. Bunun çünkü busu daha güzelmiş. Basamak basamak çıkıyor olmak, her basamakta bir teknik performans parametresini bir önceki basamağa göre daha iyi anlıyor olmak. Değil mi? Çözünürlüğü çok iyi çözünürlük yetisine sahip bir kulaklığı dinledikten sonra daha iyi anlıyor olmak. 3 boyutlu sahne deneyimini Sennheiser HD800S dinledikten sonra anlıyor olmak. Böyle basamak basamak hem bu yetileri daha iyi kavruyor olmakla hem de genel olarak ses kalitesini doruklarına kadar sana yaşatacak ekipmanlarda yükseliyor olmakta duyuyorsun o keyfi. Basamak basamak çıkıyor olmak. İşin ateşi bu hobinin başında. Tamam, ben senin bir eline Audeze LCD5, diğer eline Focal Utopia, mümkünse 2022, cebine de Astell Kern S300'ü koyayım. Ne oldu şimdi? Oyun bitti. <laughs> Hayatını kararttım. Şimdi heyecan falan kalmaz. Otur dinle şimdi sen bunları. Otur. Dinle. Saatlerce dinle. Günlerce dinle. Beni de izleme. Maksimum 3 ay sonra buradasın gene. Bakıyorsun The Audiophile gene neler inceliyor. Kafasını nerelere vermiş. Yeni hangi ekipmanları keşfediyor. Çünkü öğreniyorsun ki asıl keyif senin favori müziklerini, en sevdiğin albümleri bir bundan dinlemekte. Bir de şimdi bunun kulaklık olduğunu varsay, bir de bunun perspektifinden dinlemekte. Aynı anda koleksiyonunu da çoğalttıkça bu albümü şu hoparlörde dinlemekte, bu albümü bunda daha iyi çalacağını bildiğin için şu hoparlörde dinlemekte. Bir de yeni ekipmanlar keşfettikçe favori müziklerini o yeni ekipmanlarla yeniden de keşfetmekte. Bu ekipman o ekipmana göre bir şeyi daha iyi yaptığı için o müzikte daha önce duymadığın bir şeyi de keşfediyorsun o yeni ekipmanda.
Onu deniyorsun, bunu deniyorsun. Yani keyif bu. Keyif bu hobinin içerisinde sürekli yeni ekipmanlar deneyimleyerek ve bir açıdan da mümkünse eğer o ekipman tam sana göre ise onu da koleksiyonuna katarak koleksiyonunu genişletmekte. Bununla birlikte bunu seven diğer insanlarla buluşup bu ekipmanlar ve müzikler hakkında sohbet etmekte. Keyif bu. O en iyi ekipmanları alıp cebine koyduğun zaman gözünü dünyaya kapatırsan, araştırmalarını duraksatırsan, artık hiçbir şeyi takip etmezsen beyin alışıyor ona zaten, o en iyi sese. O kovalama, o basamaklarda tırmanma heyecanı da kalmadığı için geriye sen keyifsiz bir durumda bulursun kendini. Olay bu. Öyle bir durumda fark ediyorsun ki mutlulukla hedefine ulaşmışsın. İçini bir huzur kaplamış ama heyecan yok. Ne yapmak lazım? Ateşi hiç söndürmeyen heyecan faktörüne doğru ürünlere ulaşıp bu doğru ürünlerle müziklerini bunun perspektifinden tekrar keşfedebilmek, ardından ya bunu elden çıkartıp ya da eğer çok seviyorsan, tam bana göre diyorsan koleksiyonuna ekleyip, ha bir de bunun perspektifinden de buna yakışacak yeni albümlerde keşfetmekte. Sonra işte bunu ya elden çıkartıp ya da tam benlik diyorsan koleksiyonuna ekleyip başka ürünleri araştırmaya devam etmekte. Ateşi hiç söndürmeyen heyecan faktörüm benim şu an bu. Şimdi elimizdeki kulaklığı bir özetleyelim. Edition XS'i özel yapan ne? Fiyatından kat kat daha iyi çalıyor olması. Ayrıştırıcı özelliği bu. Bu kulaklığı cidden bir deneyimlemenizi isterim. İstanbul'da yaşıyorsanız Şişhane Metro İstasyonu'nun oradaki Akalın Müziğe giderek bu kulaklığı demo edebilirsiniz. Kesinlikle önerimdir. 500 dolar sularında yüzüyorsanız size 1000 dolar ve üstü high-end dünyasının kapısını aralayabilir. Yukarıları bir tatmış olursunuz. Sunumu, kutu içeriğinden nasıl çıktığı, kutu içeriği aksesuarları, kablosu ve malzeme kalitesi fiyatını yansıtıyor olsa da yani bunlarda özel yapan bir durum yok, sıradan. Ses kalitesi bunun tam aksine fiyat etiketiyle alakası yok. Yani bir high-end killer diyebilirim Edition XS için. Kusursuz mu? Hayır, tabii ki bu noktada da kısıtlamaları var. Çok yüksek seslerde seleflerinin aksine, hatta selefleri de demeyeyim çünkü bu fiyat bandında eşi benzeri benim tecrübeme göre yok. Ama üst düzey kulakların aksine genellikle diyaframı bunun çok yüksek seslerde bas frekansları üretirken pek şiddetli uzamaya maruz kaldığı zaman distorsiyona kolaylıkla girebiliyor. Yani şöyle ki Bu cihazda örnek veriyorum 135 ses seviyesinde dinlerken bunu, ki o bile oldukça yüksek bir ses seviyesi. Bunun arkası açık yapısından ötürü bu arada güzel de doygun gövdeli bir bas cevabı var. İç basınç oluşmuyor ya. Burada arkası kapalı bir dizayn olsa kabinde rezonans oluyor, iç basınç oluyor. Sen sesi açtıkça rahatsız oluyorsun. Arkası açık kulaklarda ses açmak daha kolay ya. Sundara kadar olmasa da biraz parlak nötr ve natürel doğal gelen bir ses karakteri de olduğundan üst mid ve tiz bölgesi de çok rahatsız etmiyor. Böyle parlaklığın sınırında, bence parlak bir kulaklık değil. Sesi kökleyebiliyorsun yani. Seve seve yapasın geliyor. Fakat yaptığın zaman baslı bir şarkıysa bu, sürücü cortlamaya başlıyor. Yani halk tabirinde gerçekten ne oluyor? Sürücü bas frekansını üreteyim diye böyle uzamaya çalışırken yapamıyor, excursion yapamıyor ve distorsiyona sebep oluyor. Genel olarak diyor ki beni kıs. Yani 135'lerde iyiyken mesela bunda 145'e çıkart, beni 140'a indir diyor. Böyle bir limiti var. Bu birçok kulaklıkta var, birçok kulaklıkta yok. Öndeki ızgaraya falan çarpmıyor ama böyle bir durum eski Focal kulaklarında da vardı. 4000 dolarlık Focal Utopia sürücü çok güzel uzayabilse de bu noktada sıkıntı yaşamasa da çok sesi açtığın zaman baslı şarkılarda öndeki ızgaraya çarpıyordu. Gene senin bir ses yüksekliği limitin vardı gibi. Yani yine de bunda bunu fark ettim. Hifiman Sundara incelemesinde Sundara'nın tonal karakterine bayıldığımı, bana süper doğal geldiğini, bununla birlikte teknik performansının da benzer fiyatlı dinamik sürücülü kulaküstü kulaklıklara göre daha iyi olacağını söylemiştim. Doğru mu? Doğru. Bununla birlikte Sundara'nın bir 300 dolar benchmark'ı olmasıyla artık sahip olduğu çözünürlük, detay başarımı ve diğer yetilerinin fiyatını yansıttığını da söyleyebilirim. Yani 300 dolar bandından Sundara gibi kulaklıkların çizdiği sınır neticesinde zaten artık öyle bir performans bekleniyor. XS'te durum şöyle. Bunun normalde 500 dolarlık bir fiyatı var. Dünya fiyatlarıyla konuşuyorum. Ülkemizde bir ton vergi var tabii ki. Bir de üzerine dünyada bir çılgınlık yapmışlar. 379 dolara düşürmüşler. Ülkemizde bu fiyat etiketi, bu indirim henüz yansımamış gibi görünüyor. İlerleyen zamanlarda yansırsa Instagram hesabımdan paylaşırım. Bu yüzden şöyle beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çıkış etiketi 500 dolar bandında da aynısını söylerdim. Şu an altını çize çize söylüyorum. Yaklaşık 400 dolarlık bir kulaklığa göre şaka gibi bir teknik performansı var. Tabiri caizse bir high-end killer diyebilirim XS için fiyat performans anlamında. Fiyatından çok daha yüksek çözünürlük çalıyor. Orta ses seviyelerinde en azından. Çok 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 köklemediğin sürece. Çok daha detaylı çalıyor. Mikro detayları çok kolay açığa çıkartıyor ve bu anlamda hiç utangaç değil. Çok ince mikro detaylar üretebiliyor. Yine büyük çözünürlükle. Çok yüksek ses seviyelerine çıkmanın sürece süper bir katmanlama becerisi ve herhangi bir ses düzeyinde dikey anlamda da süper sahne içi enstrüman ayrımı var. Bununla birlikte konser havası veren bir sahne de kuruyor. Sen biraz böyle sahneye uzaktasın.
Süper devasa geniş değil ama yükseklik hissiyatıyla birlikte elips bir sahne. Bunun ekstra detaylarına geleceğim. Sahne açısından da ayrışan bir kulaklık diğer şeylerine göre. Benzer modelde mesela Ananda'ya göre. Oldukça hızlı bir transient cevaba sahip. Zaten bir planar kulaklık. Ama sıkı, hızlı, yayvan olmayan, kesinlikle teknikle çalan bir kulaklık aynı zamanda. Müzikal bir tonal cevap da var. Baslar sub bass roll off olmadan bayağı lineer bir şekilde sub basslara kadar gelebiliyor. Frekans cevabını gösterirken siz de görmüş olacaksınız ama 2-2,5 desibellik falan bir roll off var duyamayacağın kadar. Yani çok derinlere inen bir bas tepkisi var diyebilirim. Baslar aynı zamanda sadece roll off olmadığından da değil, dediğim gibi yoğun da çalıyor bir arkası açık kulaklığa göre. Teknik, yayvan olmayan hızlı da baslar bunlar. Fakat şey çok yok, impact çok yok. Bir dinamik sürücü gibi değil tabii ki. Bu açıdan çok dinamik çalan bir kulaklık demeyeceğim bunun için. Yani bir Focal kulaklığı gibi böyle bu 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 falan yapmıyor yani. Böyle tı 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 modunda ama derinden gelen bir gövde hissiyatı da oluşturabiliyor. Yani bunu betimlemesi kendin duymaktan daha zor ama şöyle düşün. Impact olan bir impact yetisi iyi bir kulaklıkla bas dinlediğin zaman onun vuruş hissiyatı sana kulağına bir şeyler daha çok itiliyormuş gibi hissettiriyor. Sanki bir rüzgar itiliyormuş gibi. Kulağının içinde gerçekten bir rüzgar esmese bile. Bunu yapmayan ama yine de o frekansı sıkılıkla üretebilen bir kulaklık ise o vuruşu bu anlamda daha az eğlenceli, en azından benim zevkime göre daha az şiddetle yapıyor diyebilirim. Fakat bu şiddet bas cevabının aslında frekans grafiğine baktığında yoğunluğuna eşdeğer bir şiddet değil. Bu şiddet o bası üretiş biçiminin değişmesi anlamındaki şiddet. Yani gerçekten o sürücünün yaptığı uzamayla, excursion'la senin bunu ne kadar hissettiğinle alakalı bir şey. Impact bu. Yani impact'i yüksek bir sürücü frekans grafiğine baktığında impact'i daha düşük bir sürücüden daha fazla bas yoğunluğuna sahip olabilir. Gerçekten daha fazla bas üretiyor olabilir. Bas cevabı daha fazla gain'e sahip olabilir. Ama diğeri bu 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 üretirken bu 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 diye üretir. Onları sana duyurturur ama vurmaz. Anladın mı? Yani daha fazla bunu betimlemesi zor. Bu açıdan bunu duyman lazım. Fakat planarlar bu anlamda dinamik sürücüler kadar büyük bir dinamizme sahip değildir genellikle. Yani ama bu açıdan süper. Full range çalan bir open back diyebiliriz. Çoğu open back sub basslarda roll off'a sahip olur. İyi sub bass üretemez. Sadece genellikle mid bassları duyarsın. Sub basslar arada kaynar. Günümüzde bu değişiyor. Bunu eskiden hiç yapamayan Sennheiser kulaklarda bile bu durum günümüzde değişiyor. Ama bu tam anlamıyla hiç böyle gönül rahatlığıyla, gururla full range çalan bir kulaklık diyebilirim.
Güzel de hızlı da bunu da hak ettiği hakkını vere vere yapıyor diyebilirim yani. Güzel. Sahne. Garip bir konu Edition XS için. Neden? İlginç bir sahnesi var. Her kulaklıkta karşılaşmayacağınız bir sahnesi var. Bazılarınızın çok sevebileceği, bazılarınızın da tercih etmeyeceği bir sahnesi var. Önce şuradan betimlemeye başlayayım. Elips, holografik bir sahne cümlesini kurayım. Küre değil, elips. Niye elips? Çünkü dikey alan yatay alana göre daha az ki genelde öyle olur zaten. Dikey alanı yaratmak çok da kolay değildir. Böyle çok uzun sürücülerde daha kolay bir hal alıyor. Özellikle dikey alan içerisinde enstrüman konumlandırma, resimleme becerisi doğal olarak, donanımsal olarak artıyor. Bu kulaklık bunu iyi yapıyor gerçekten. Şimdi bu elips niye holografik diyorum? Bunun kurduğu sahne aslında çoğu arkası açık kulaklığın kurduğu sahne büyüklüğüne kıyasla öyle çok da geniş, çok da büyük bir sahne değil. Fakat şunu farklı yapıyor. Sen enstrümanların çalındığı direkt sahneye birkaç sıra geriden o enstrümanları dinliyorsun. Yani aranda normalden biraz daha fazla mesafe var. Bu biraz daha holografik bir etki yaratıyor bana göre. Nasıl? Enstrümanlar sana çok yakın değil gerçekten. Hal böyle olduğu zaman sen enstrümanlar arasındaki havayı daha fazla hissediyorsun ve enstrümanlarla senin arandaki derinlikte resimleme yetisi gelişebiliyor. Bunda da böyle oluyor. Yani biraz daha şöyle bir sahne var ya, şuradaki enstrüman, şuradaki enstrüman ve şuradaki enstrümanı daha iyi duyabilmeye başlıyorsun. Benzer çok yukarı çıkmazsak eğer benzer durum yükseklik için de geçerli. Şöyleyken şöyle olabiliyor, bir tanesi şöyle olabiliyor. Biraz daha 3 boyut içerisinde bir konumlandırma ve ferah, havadar bir yerleşim var enstrümanlar arasında. Bu konser alanı diye betimleyebileceğimiz bir sahne de oluşturuyor. Yani mesela Ananda'da bunun bir üst modelinde fiyat bantları çok yakın. Böyle biraz daha yüksek o. Nasıl biliyor musun? Daha kişisel bir sahne deneyimi var. Belki genişlik açısından benzerler fakat sen enstrümanlara daha yakınsın. Bu yüzden mikro detaylara daha iyi odaklanabiliyorsun mesela onda. Gibi bir durum. Yani bu da çok fazla mikro detay üretiyor ama düşün yani aranda birkaç koltuk var ya, yayılıyor mesela. Onda biraz daha böyle onları böyle seçebiliyorsun gibi bir durum var. Böyle bir sahne birçok insanın çok ferah bulacağı, kendini havadar hissedeceği, klostrofobik Tanımlamasının tam tersi hissedeceği bir sahne deneyimi. Edition XS çoğunlukla nötr çalıyor. Üst midde de boost var ama cidden böyle rahatsız hissettirmiyor. Beni rahatsız etmedi. Aksine normalde rahatsız olmayacağım üst tiz bölgesi biraz fazla geldi bana. Zaten donanımsal olarak gelen ekstra geniş sahne içinde biraz göze batıyor. Hatta kulağa batıyor diyebilirim üst tiz bölgesi. Üst tizi kıstınız mı biraz? Kulaklık çok fazla equalizer gerektirmiyor aslında. Baktığın zaman Sundara daha nötr. Tonal karakterini kesinlikle tercih ederim. Ama bu da biraz şıngır mıngır o planar yapılığı hissettiriyor ama onun dışında natural olmayan bir ses karakterine sahip değil. Sadece kesinlikle daha enerjik, daha açık çalıyor, farklı bir yaklaşım. Şimdi kulaklığın frekans cevabını yorumlayalım. Önümde bilgisayarımı açtım, ekran kaydımı başlattım. Bu kısım önemli, gelin size anlatayım. Headphones.com'un ölçtüğü frekans grafiğini açtım. Kendilerine güveniyorum bu anlamda. Sıra sıra gidelim. Bak, üst mid bölgesine kadar neredeyse lineer, neredeyse nötr, düz bir frekans cevabına sahip. Bu anlamda Focal Clear MG'ye çok benziyor burası, biliyor musun? Böyle kulaklar bulmak kolay değil bu anlamda. Komple flat olsa mesela çok zevksiz olur kulak, tamam mı? Çok sıkıcı olur. O kadar da değil. Fakat şu alt ve orta bölümlerin nötr olması kulaklığın gerçekten kolay dinlenebilir, abartısız baslar üreten ve equalizer'da da çok güzel yerlere getirilebilen bir kulaklık olmasını sağlıyor. İnsan kulağının en hassas olduğu bölgenin şurası olması dışında müzikte de en önemli bölge genellikle şuralar. En çok bilgi, hatta oralar bile değil. Şuralar falan, tamam. En çok bilgi buralarda barınıyor müzikte ve buralar ne kadar lineer olursa aslında kayda o kadar bağımlı, kayda o kadar sadık kalabiliyoruz. Şimdi bu güzel bir şey. Baktığın zaman bak, sub bass roll off'u görüyor musun? Şurada başlıyor. Rezonans frekansın burada peak yaptığı bölmenin burada kulaklığın rezonans frekansı olduğunu görebiliyoruz. Burada yalnızca bir 2-2,5 desibellik bir düşme var ve birdenbire böyle buna roll off demek bile zor yani. Sadece bir ufak bir gain'de azalma görüyoruz. Bu kulaklığın rahatlıkla duyulabilir sub bass'lar ürettiğini gözlemleyebiliyoruz. Şu ufak iniş çıkışları yorumlamaya gerek yok. Bunun ortalamasını aldığınızda buna çok ufak şeyler, değişimler. Yine düz bir cevabı elde edeceksinizdir. Tamam, bu iyice bu frekans cevabına yakınlaşıp baktığımız senaryo. Böyle biraz daha uzaklaşıp baksak buraları gene çok daha yumuşak çizgili halde görürdünüz. Geldik. Şurada bir tepe noktamız kesinlikle var. Büyük de bir tepe noktası. Kulaklığın alt orta frekanslarına kıyasla şurada baktığımızda 10 desibellik bir boost var. Ben normalde kulaklığı dinlemeden şunu yorumluyor olsam ben bunu kesin kısacaktım derdim. Fakat bazı kulaklar grafiğe göre şaşırtıyor. Bunun Üst mid bölgesinden ben rahatsız olmadım. Beni irite etmedi ki normalde hep olurum neredeyse. Bu beni rahatsız etmedi. Buna pek dokunasım gelmiyor. Equalizer ayarlarımı paylaşacağım ilerleyen dakikalarda. Orada kendiniz de göreceksiniz. Ufak dokunuyorum ama dokunmasam bile rahatsız olmuyorum. Aksine şu hava frekansları bölümü, üst tiz bölgesi, dediğim gibi az önce kulaklığın zaten şıkır mıkırlığı, planar tınısına ek olarak biraz fazla kaçıyor. Yani o şıkır mıkırlığı iyice artırıyor. Planar tınısını azaltmanın yollarından bir tanesi kulaklıkta en üst bölgeyi biraz kısmak oluyor. Hal böyle olunca hem o ekstra ekstra ferah sahne biraz daha normalleşiyor. Hem de o şıkır mıkırlığı biraz alıyorsun. Kulaklık daha yumuşaklaşıyor. Evet, oldukça konforlu bir kulaklık. Sundara, Edition XS ve Ananda üçlüsünden en rahat olanı bu. Hem yanlardan sıkma kuvveti dolayısıyla en az sıkan bu. Hem de şu kafa bandı kısmının konfor oluşuyla en rahat olan bu. Malzeme kalitesine gelecek olursam bence en kötü malzeme kalitesine sahip olan bu. En az premium da bu duruyor. Sundara mesela bundan daha ucuz olmasına rağmen bundan daha premium duruyor bence. Yani bunun şu kısmındaki plastiği mesela çok göze batıyor. Şu kafa bandı şey yani böyle çok böyle memory foamlu gibi değil. İçinde sert bir yastık var ve baktığın zaman bence çok pahalı durmuyor. Çok lüks durmuyor. Sıradan duruyor diyebilirim. Ama onun dışında şu üst kısmı atıp iskelete ve kulaklık kabinlerinin kendisine baktığınızda şu kısım oldukça premium duruyor ki bu Hifiman'in en üst modellerinde bile aynen bu dizayna sahip genellikle. Susvara'nın yeni versiyonu haricinde birçok modelde benzer yani Aria'da falan mesela. Konforda bir durum daha var. Kolaylıkla fotoğraflardan görülmeyecek ancak eline aldığınız zaman anlaşılabilecek bir durum. Ananda ve Sundara'da bu yok. Şimdi bu aynen Beyerdynamic kulaklıklarda olduğu gibi bir asansör mekanizması var bunun. Şu kısım şöyle açı yapabiliyor biraz. Kulaklığın asansör mekanizmasının olduğu kısmın yapısından dolayı kulaklığı şu açılarda biraz döndürebiliyorsunuz. Böyle olduğu zaman kulağa daha iyi oturuyor. Bu da konforu arttıran bir durum oluyor. Az daha unutuyordum, konforda son bir durum daha var. Bu konforu cidden etkileyebilen bir durum. Şimdi kulaklığın pedleri suni deri gibi duruyor. Ama cildinize değen kısımları kumaş. Hal böyle olunca siz cildinize daha uyumlu bir pede sahip olmuş oluyorsunuz. Daha az terletiyor baktığın zaman. Şuralarda suni deri kaplama olsa senin kulağın şıkır mıkır terlemeye başlıyor. Bura kumaş, buralar deri olduğu zaman hem bas cevabını daha iyi içeride tutuyorsun kulaklığın baslarını. Buralar daha iyi yalıtım yapılmış oluyor buralara. Hem de sen cildine değen kısımda senin teninle uyumlu bir malzeme elde etmiş oluyorsun. Güzel. Kulaklık dayanıklı mı dayanıklı. Sonuçta iskelet metal. Bence bir şey olacağı yok. Sadece dediğim gibi premium lüks hazırlamamışlar. Kulaklığın tüm yatırımını sürücülerin kendisine bırakmışlar. Ama baktığın zaman kabin Ananda'dan ve Sundara'dan bu açıdan daha az premium hissettirmiyor. Kafa bandı gibi değil. Izgara kısımları metal, yoke kısımları metal. Izgaranın çerçevesinde bir plastik hazne var ama kabin tok ve sağlam hissettiriyor. Bence üst kısım gibi daha ucuz hissettirmiyor. Bu açıdan malzeme kalitesi ve konforunun diğer kardeşlerinden bir açıdan geride bir açıdan önde olduğunu söyleyebilirim. Ama tekrarlamak gerekirse kulaklığın tüm değerini sürücüsüne yatırmışlar. Aslında kolay sürülüyor. Sundara'dan daha kolay sürülüyor. Şöyle taşınabilir bir amfiyle kullanılabilir gibi hissettirse de ses yüksekliği hemen kendine gelebiliyor. MacBook'a bile bağladığın zaman hemen ses açılabiliyor. Bunun optimum kullanım senaryosu bence şu olmalı. Sıcak çalan, gövdeli çalan, böyle analog çalan, böyle bir amfiyle, masaüstü amfiyle ama güçlü. Bunu balans çıkışından bağlayacaksın. Orta ses seviyelerinde çok böyle coşturmadan kulaklığın sıkılığını, bas cevabının doğruluğunu, kulaklığı daha dinamik hale getirecek yapıda olan yetisini arttıracak bir şekilde kullanacaksın. Bunun optimum kullanım noktası bu. Güçlü, masaüstü, sıcak çalan bir amfide çok açmadan kulaklığı daha dinamik bir hale getirecek bir amfiyle kullanmak, taşınabilir bir amfiye kıyasla bu kulaklığın başarımlarını, özellikle bas cevabını çok daha eğlenceli bir hale getirecektir. Tekrar ekran kaydımı başlattım. Size bu kulaklık için yaptığım ufak equalizer ayarından bahsedeyim. Normalde buradan sonra bir de binaural kulakları takıp kulaklığı dinliyor oluruz. Burada Sundara için hazırladığım çalma listesi var. Aynısını Edition X için de yapacağız ama bir sonraki videoda. Çünkü böyle olduğu zaman video bir saat boyutuna geliyor. O da göz korkutuyor. İlk başta videoya girenler ya bir saatlik videoya şimdi vakit ayıramam deyip geçebiliyorlar. Böyle bir şey olmasın diye, sıkıcı bir hal almasın diye farklı bir başlıkla Edition XS'i aynı liste üzerinden dinliyor olacağız. Böylelikle siz de Sundara videosuna gidip ikisi arasındaki tonal farkları karşılaştırabilirsiniz. Şimdi bu kulaklık çok az equalizer gerektiren bir kulaklık. Kişisel zevke göre değişmekle birlikte ben şunu öneririm. Altlarda sub bassları mid basslara göre şöyle bir eğride sadece 2 desibel falan arttırıp mid bassları belki 1 desibel falan arttırıp ardından 250 Hz bölgesini boğukluğu biraz alması açısından yok da ufak çok mikro detaylar azıcık kısıp ardından 500 Hz bölgesinde bu kulaklık kadın vokalleri erkek vokallerden biraz daha önde ürettiğinden belki erkek vokalleri biraz daha gövde sağlayabilmek açısıyla 500 Hz vokal doygunluğunu arttırıp ardından 1 kHz ile vokallerin clarity'sini, netliğini yükseltecek bir baharat katıp 2-4 kHz'e dokunmamış gibi yapıp çok az kısıp böyle, tamam mı? Kulaklığın tınısıyla bu Şeyin, tepenin, o kulaklığın üst mid tepesinin büyük bir doğru orantıda bağlantısı var. Onu çok bozmak istemiyorum. O yüzden orayı şöyle ufak tepesini şöyle törpüleyip ardından tiz bölgesinde 8 kHz'i burada ben normalde 10 kHz olarak tercih ederdim bunu. Apple Music'ten böyle basit bir equalizer yapmaya kalkarken bunu size böyle gösteriyorum çünkü genellikle çoğunluğunuz böyle yapıyor. Yoksa Astron Kern üzerinden 30-40 bantlı daha profesyonel equalizer ayarı da yaptım bunun için. Sıra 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 böyle her frekans bandı için. Ama burada böyle genel bir sonuca varmış oluyoruz. 10 kHz gibi düşünün sizde varsa onu böyle bir tık kısıp sonra hava frekanslarını 16 kHz bölgesini 16-20 arası, 15-20 arası bölgeyi de en çok dokunduğumuz nokta 1 kHz ile birlikte orası olacak. Şöyle bir 3 desibel kadar törpülemek. Bu kulaklığın ihtiyacı bu. Böyle yaptığın zaman daha da natural, daha da doğal bir hale geliyor. Ama kendi hali bile zaten hali hazırda az çok böyle. Evet, özetle Edition XS fiyatından çok daha iyi çalan bir kulaklık. High-end dünyasının kapısını aralayabileceğiniz bir model. Bu kulaklığı alarak çok daha yukarılarda normalde karşılaşacağınız çözünürlük, detay başarımı, sahne içi ayrım gibi teknik parametrelerin iyi haline denk gelip üst basamağın tadını alabileceğiniz bir deneyim yaşatacak size. Bununla birlikte premium ses deneyimine alışkın bir kulağınız varsa bile bunun kurduğu konser havası veren o holografik sahnenin etkisiyle koleksiyonunuzda tutmak isteyeceğiniz farklı güzel bir kulaklık. Kendi haliyle de sadece fiyat performans olduğu için de değil yani. Siz halihazırda daha iyi kulaklıklara sahip olan bir audiofilseniz bile bu kulaklığı elinizde tutmak isteyeceğiniz birkaç sebep de var. İşte o videonun başına bahsettiğim heyecan, o heyecanı sürdüren kulaklardan bir tanesi de bu oldu. Bununla birlikte yeni bir şey deneyimlemiş oluyorsun. Uygun fiyata high-end dünyasının kapısını aralayan bir ses deneyimlemiş oluyorsun. Konser havası veren bir sahne deneyimlemiş oluyorsun. Konfor deneyimlemiş oluyorsun. Şimdi bu bana yeni bir şeyler tattırdı mesela. Bakalım sırada ne var? Görüşmek üzere.